Bu çocukları görünce kendi çocukluğum aklıma geliyor. Onlarla beraber çocuk olmak istiyorum. Beni kabul eder misiniz çocuklar? Esenyurt Belediyesi olarak özellikle gençler ve kadınlar bizim kırmızı çizgimizdir dedik. Onlara yönelik durmaksızın bir takım işler yapıyoruz, projeler üretiyoruz. Gençlerimizle birlikte bir festival yapıyoruz. En önemli mottolarımızdan biri Esenyurt'u bir kültür, sanat, spor başkenti yapacağız dedik. Sizlerle beraber işte adım adım onu yapıyoruz. Biz Esenyurtluyuz ve mutluyuz diyeceğiz. Bu festivalimizin amacı bu gençlerimizin kaynaşması, çeşitli etkinliklerle içindeki hünerleri gerçekleştirmesidir. Bakın Esenyurt'umuzda üç dünya şampiyonu, bir dünya ikincisi, bir Avrupa birincisi ve iki milli sporcumuz var. Daima sporcularımızın yanında olacağız, onları destekleyeceğiz. Hep beraber büyük bir aileyiz. Bir olduğumuzda da kimse sırtımızı yere getiremez, bileğimizi bükemez evvelallah.
Gençliğin Başkanı Ahmet Başkan.
Eyvallah, eyvallah gençler. İyi ki varsınız. Gençliğe selam olsun. Gençliğe büyük bir alkış. Meydanı böyle coşkulu gençlerle dolu bir biçimde görmek hepimizin yüreğini yeniden yeniden umut dolduruyor. Şimdi sizlerle otuz Ağustos'un büyük zaferin coşkusunu paylaşıyorum. Kutlu olsun. Festivalde toplam elli takım, dört yüz on sporcumuz yarıştı. Dereceye giren yetmiş yedi sporcumuzu kutluyoruz.